Herkese merhaba arkadaşlar. Supraland'in ikinci bölümündeyiz. En son buradaydık biliyorsunuz ki. Burada ne var? Burada bir mavili adam bana merhaba falan deyip duruyordu. Adam uzamış abi. Bu ne? Megasite. Hadi canım. Hadi oradan. Ya ben biraz elmas toplasam çok iyi olur. Çünkü çifte zıplama özelliğini falan aktive etmemiz gerekiyor ya. Gel. Abi canım bitti lan. Bu bildiğin canımı çok kötü azaltıyor. Eyvah. Oğlum git ya. Canımız da çok azmış bu arada. Sürekli <laughs> yeni yeni canavarlar çıkıp duruyor. Allah'ım düştüm, sana geliyorum. Onun da canı çok yüksek be. Eyvah. Aa, ağaçlarda bitkiler bir şeyler var. Şunları yiyoruz. Tamam, güzel. Oğlum yeter artık be. Gelin lan. Gelin hepiniz, gelin hepiniz. Evet, benim çok acil bir şeyler yemeye ihtiyacım var. Yoksa bunlar beni burada yiyecekler. Abi şu ağaçlarda başka bitki yok mu ya? Eyvah, hepsini yemişiz. Aa, şurada bir dakika bir şey gördüm. Evet, daha yeni gördüğümüz şey burada da var. Yok abi, oraya zıplayamıyordum. Bir daha deneyeyim mi? Koş ve uç. Olmadı. Evet, şimdi nereden gideceğim? Buradan çıkalım bir. Şuradan abi, buradan nereden çıkacağım? Evet, buradan çıkıyorduk, doğru. Şuradan yavaş yavaş. Vallahi çıkabildim he. Yukarıdan dev kristale gidiyorsun. Bana söylenene göre güçlü bir MacGuffin saklıyormuş. Şimdi MacGuffin'le işim yok da benim aga. Şöyle şehre bir kuş bakışı bakmak istiyorum. MacGuffin'i sonra alırız. Şurada bir biraderimiz var. Şimdi de bu duvarın ve borunun üzerinde, ha, bu duvarın borunun üzerinden geçerek şunları al diyor. Hayır. Nereden, buradan çıkılıyor mu peki? Bir dakika. Aa, çıkılıyormuş. Abi baştan söylesenize, ben amele gibi ne ya? Oradan öyle koştum da. Aa, bu araya düşmemek gerekiyormuş.
Hı. Evet, çok güzel. Şunları toplayalım. Burada bir şey var. Sandık var. Kapalı. Biraz daha gezinirsek bulacağız galiba. Bu ne? Ah. Ben yetişene kadar. Oha, burada da anahtar bulmamız gerekiyor. Çok güzel bir... Aha. Oo, ganimetin kralı bu borunun içindeymiş. <laughs> Adamlar buraya saklamış abi. Keşke bir kat daha zıplayabilseydim ya. Böyle bir özellik vardı galiba. Şeyden bir bakacağım abi. Biraz para biriktirelim. Şu üzerimdeki ganimeti 60 yapmam gerekiyor. 60 yaparsam olacak galiba bu iş. Şuraya çıksana ha. Bak ya, tam da alıyordum ha. Hadi çıkarsın. Buraya nasıl çıkacağız? Etrafında bir tur atalım da şöyle bir. Şurada da ganimet var. Abi çok enteresan. Burada o çok güzel altın şey var. Altın var da nasıl çıkacağız onu bilmiyorum. Yok, oraya yetişemiyorum. Çözeceğiz. Selam selam dostum da ben oraya gelmem lazım. Ya da şuradaki altınları toplamam lazım. Bir daha deneyeceğim. Geldim şampiyon. Şimdi buradan senin yanına uçarsam. Buradan da şuraya uçarsak. Buradan oraya uçar mı? Evet, mükemmel bir matematik sorusu. Hı? Oraya nasıl uçacağız? Bu duvarın ve boruların üzerinden geçerek büyük kuleye ulaşırsın. Üçlü zıplamaya ihtiyacım var. Ha, dur. Şimdi çözdüm abi. Köye gideceğiz. Ölmeden gidersek tabii. Önde 14 canımız var. <laughs> Evet, şimdi bunu aldım. Hemen tüymem lazım. Çok az canım var. Aha, şunları yiyelim. Oh, afiyet olsun. Yarasın. Gel. Bak şurada bir iskelet var. Oğlum iki tane oldular.
Neredesiniz? <laughs> Şimdi dur. Ana köye gidiyoruz. Oğlum şunları alamadım. Hala konuşuyor orada. Şimbili bili bili deyip duruyor. Güçlü zıplamaya ihtiyacım varmış benim. Altın varilleri bulursan yükseltmeleri açmak için onları şu kutuya koy diyor. Ha, buraya koy. Bu neymiş? Oğlum bu ne ya? Bir dakika. Oğlum neden ben köyde o kadar kırmızılı adam var? 20 coins diyor. Güç küpü mü? Aldım hadi bakayım. Yeni bir özellik kazandım. <laughs> Haha, çok iyi. Çok iyi, yalnız benim cana ihtiyacım var. Şimdi tüm gizemleri çözebiliriz abi. Çıkılmadık yerlere bununla çıkacağım şimdi. Dur, burada çıkılacak bir yer var mıydı? Şu ağaçtan bir meyvelerimizi yiyelim. Ah! Kaktüs battı. <laughs> Hadi bakayım, hayırlı işler. Şimdi çözdüm olayı. Şimdi geçemeyeceğimiz tüm yerleri geçeceğiz bununla. Bak biraz önceki yere çok rahatlıkla. Allah'ım. Oğlum niye aklımı alıyorsun be? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Şimdi şunu şuraya <laughs> koydum ya. İşte bu. Oğlum ta oradan beni nasıl gördün de geliyorsun ya. Vay arkadaş vay. Şuraya bir çıkalım. Aa, burada da varmış lan, ben bilmiyordum burayı. Evet, şimdi şu araya gidelim. Çözemediğimiz şeyi burada çözeceğiz. Şimdi bunu fırlattım ya. Orada kaldı, çok güzel. Bak olmadı. Heh, şimdi bunu oradan atacağım. Onu da tutup öbür taraftan alacağız. Ne oldu? Eyvah, yanacağım. Aha, aldım vallahi. <laughs> Gelin lan, canım biterse bitsin. Nerede bizim varil, nerede? Heh, burada dostum benim. Şimdi gidip ekstra özellik alacağım. Ekstra güç alacağım. Şunu da bir bırakalım hemen. İyi, çözmeye başladık. Çok aradan bir yıl geçmişti. <laughs> Unutmuştum oyunu komple. Evet, şu varili de buraya koyduk mu? Aha, çift zıplama aldım.
Çok güzel. Oy. İşte budur abi, budur. Bak ya, yine mi sen? <laughs> Ne oldu? Ya böyle yerler işte, böyle yerler. Bu arada taktiği çözdüm abi. Sıkıntı yok. Bundan sonra çok rahat ilerleyeceğiz. Mavilerin köyüne doğru bir ilerleyelim. Şu ağaçlarda yiyecek yok muydu ya? Aha bir tane buldum abi. Kaktüse çarpmadan almam lazım, yoksa ölürüm. Evet. Çok güzel. Şurada da var. Şunu da alırsam fulleneceğim. Tekrar çıkıyor mu acaba bu kaktüs çiçeği? Evet. Çıkar ya. Niye çıkmasın abi, değil mi? Aa bir dakika. Oha. Oha. <laughs> Yetişemiyorum ama yetişeceğim, bir dakika. Allah'ım ya Rabbim, niye böyle yaptı ya bu? Bir dakika dur, çözeceğiz çözeceğiz. Sakin. Bak ya. Aa şey koyabilirim oraya. Bir dakika dur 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 dur. Allah'ım ya. O orada kalmıştı ne güzel. Bak taktiğe bak şimdi, iyiyiz abi. Heh şimdi olur. Oldu bu iş, oldu. <laughs> Nasıl ama abi, çok kurnazım değil mi? Bu ne? Can yenileme. Süper. Can yenileme sınırımız artı 5 olarak artmış diyor. Güzel. Süper. Şimdi oyun sarmaya başladı. Yani şu saatten sonra sarmaya başladı eminim. Uçalım, kaçalım ve zıplayamadığımız yerleri tek tek geçelim. Olmadı. Şuradan devam ediyoruz. Bir kere zıpla. Şuradan iki kere zıpla. Çok güzel. Of, ganimete bak, topla. Full altın buldum. Ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Şöyle bir çıkmak istiyorum şuraya abi. Etrafta ne var görmek istiyorum ama. Bir dakika. Aa burada bir şey olabilir ha. Bak burada bir şey olabilir. Bir dakika. Aha çıktım buraya. Oha. Nerelere geldim ben böyle? Abi canavarlar da geliyor peşimden, iyi mi? Oha. Lan. Allah cezanı vermeye, bir de zıplıyor bu. Allah cezanı vermeye. Bu nasıl bir vuruştu ya bak. Oğlum bu ne böyle?
Gel lan, kozumuzu burada paylaşacağız. Gel. <laughs> Ben bu özelliği unutmuştum. Bir dakika. Şimdi iskeletler geliyor ya. Şunu çıkarttığımız zaman hepsi birden otomatikman bayılıyor. Bu arada canım çok az benim. Bir tane iskelet gelirse dayanamam. Ölürüm. Hemen şunları bir katır kutur götürelim abi. Şu sandığı açamıyorduk değil mi? <laughs> Gel. Kaktüse kafa attı lan adam. <laughs> Kaktüse kafa atan adam. Diye tarihe geçeceksin. Evet. Çok güzel. Şöyle yapsam. 1, 2'yi burada kullansam mükemmel abi. Ben bu işi biliyorum. Bu neymiş? Aa, bir dakika, bir şey yanıyor. Ses geliyor bir yerden. Neyse devam edelim. Şimdi onun da kokusu çıkar. Aa, bu zıplamayı aktif etmişim. Aa, yay. Ha, yayı aktif etmişiz. Hadi bakayım. Allah, çıkamadım. Şuradan çıkalım. Devam. Abi bu ne ya? Bu olmadı. Bak şimdi bu olmadı işte. Buradan karşıya uçamadık. Oğlum git. Oğlum git. Lan git. Evet süper. Neyse sorun yok. O yukarıya çıkamasak da sıkıntı yok arkadaşlar şimdi. Şunu aktif ettik. Oo, yeni bir şey daha bulduk. Bizi köyümüze hızlı bir şekilde ışınlama aracı diyebilirim. Çok iyi değil mi? Evet mükemmel. Şimdi arkadaşlar bir sonraki bölümde bu kapıyı açacağız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım.